Yerden filan kessin. Ama aşk
Evet, topun başında Civan. Kaleci korka korka topu tutmaya çalışıyor ve sert şutla Civan tekrar topu yerine götürüyor. Kaleci ne yapıyor kaleci? Oo, ve gol! Kaleci korka korka topa doğru hamle yapıyor ama Civan'ın şutu bacak arası gol yapıyor. Evet. Civan tekrar topu düzeltiyor. Önüne alıyor. Kaleci yine korka korka ve bacak arası gol.
Ne yapıyorsun sen?
Evet dostum, yine söyle bakalım.
Safiye'nin gazetesi.
Kaleci ne durumda? Oo, ve gol ve gol ve gol. Arka arkaya goller. Civan, kaleci korkuyor.
Başıkıya yardım etme hazır.
Efendim oğlum?
Başıkıya yardım etme hazır.
Yardım etmeye hazır. Evet. Evet, şimdi Mahir bir yandan kedimiz de kaçıyor o aralıktan. O arada Civan bir gol daha. Bir gol daha. Aman Allah'ım. Mahir tribünde, kapalı tribünde, gişede.
Kiyafis kayası.
Kedimiz gişede oynuyor.
Ne oldu?
Evet, kendine güvenli bir yer locasında izliyor.
Kiyafis kayası.
Evet, ant teknik direktör mü o, kulüp başkanı mı? Evet, ikinci locacı da geldi. Evet, o loca dolu diye bakıyor etrafına. Nereden izlesem maçı diye. Bence pembe locaya geçebilirsiniz. Sayın Başkan.
Neden açılsın?
Başkanım, siz de böyle alalım locaya.
Sen bana kızmıyorsun.
Ama Mahir'in locası çok güzel.
Suçlamıyorsun beni.
Evet, topumuzu alalım Civan Bey.
Ama ben bir şey merak ediyorum ya.
Topumuzu verelim.
Sen bu yüzden mi size gelmemi istemiyordun? Yani beni uzak mı tutuyordun beni?
Evet. Hayır, topu tut.
Kiyafis kayası.
Evet, şu anda topu dikiyor. Kaleci yine ne yapıyor? Kaleci söyle. Kaleci korka korka de bakayım.
Uzak dururum sizden.
Evet, topu dikiyor.
Başka da ne yapabilirim bilmiyorum.
Sert şut çekiyor.
Devam mı hala?
Evet, kaleci korka korka topa bakıyor.
Sabahtan beri mesaj
Çünkü şutu Civan çekecek.
Ne yapayım? Yani sen bir şey
Usta ayak Civan. Topun başına yine geldi ve gol. Kaleci yine çekiniyor ve yine gol ve yine gol. Arka arkaya seri goller.
Değil biliyorum.
Hat-trick değil.
Ne yapmayı?
Bir sürü gol atıyor. Bunun adı hat-trick çarpı beş. on beş gol atıyor çünkü. Ve tribündeki, locadaki ıı, kulüp başkanımız Mahir Bey keyifle maçı izliyor.
Kimsenin bilmemesi lazım. Sana güveniyorum Bayram.
Şu anda her şey istediği gibi gidiyor. Çünkü forvet Civan tam gününde usta ayak sağlı sollu golleri atıyor.
Belli. Gülben.
Evet, seyircilerin <laughs> seslerini de duyuyorsunuz bu arada.
Aç bakayım. Konuştunuz mu? Konuştuk.
Evet, kaleci korka korka ve kalecinin üstüne vurdu dostum.
Ona göre özellikle o kadın o oradan çıkabilir o fare.
Evet, locadan, locadan kulüp başkanımız kendisine ayrılan tribünde top ona gelince başlarım böyle futbola diye rahatımı bozmayın yoksa o pembe topunuzu patlatırım diyor.
Ya da şurada ne bileyim, Allah korusun. Bunun içinde sen gizli gizli aracılık falan yapıyorsun da eve bir şey sokmuyorsunuzdur inşallah.
Mayıs şu anda maç izliyor.
Ha? Esat
Evet, maç izliyor şu anda Mahir.
bunları yardım ve yatakta mı yapıyorsun yoksa?
Anne de izliyor, ben de izliyorum.
Bana bak Bayram, bıyıklarını yolarım ha.
Anne de izliyor. Evet, kaleci yine topu Civan'a gönderiyor ama kaleci ne yapıyor?
Allah. Diyorsun ki.
Oo, yine kulüp başkanına geldi.
Günüymüş.
Mahir Bey'e geldi.
Bizle ilgisi yok.
Evet.
Ha, doğum günü mü?
Evet, topun başında yine kim var? Civan var. Ve vuruyor, gol.
Hadi kutlu olsun.
Aman Allah'ım. Tam doksana çaktı.
Sen gelme daha bugün, çalışma hadi.
En son kulüp başkanını kaçırdılar.
Sipariş olursa
En son kulüp başkanı da kaçtı. Evet, böyle bir şey olamaz.
sen de sağ ol hadi.
Evet, öbür teknik öbür teknik direktör de kendi kulübesinde, evet, kendine ayrılan locada böyle maçın içine diye şaşkınlıkla bakıyor.
Kazandım.
Evet, kulüp teknik direktörü çıldırmış. Şu anda öbür kulüp teknik direktörüyle beraber aynı kulübede birbiriyle savaş halindeler. Benim takım senin takımı döver diye birbirlerine kuyruk sallıyorlar adeta. Birbirlerini dövüyorlar. Evet, maç nereye gidiyor? Evet, hakem olaylara müdahale edemiyor. İş çığırından çıkmış durumda. İki teknik direktör de birbiriyle savaş halindeler.
Hadi orada oturacağım.
Siyahla beyazın savaşı gibi bu. Ama birbirlerine kuyruk da sallıyorlar.
Hadi oraya oturacağım musun?
Bu arada, bu arada evet, şu anda ara verdiler. Galiba barış imzalayacak. Bu arada evet, on beş gol atan Civan günün kahramanı. Boş kaleye gol atıyor. Bu kadar da olmaz. Kaleci artık kalesinde değil. Çünkü artık Civan'ın şutlarına dayanamıyor. O kadar sert şut çekiyor ki. Kaleci ne yapıyor? Korka korka kalesinden kaçmış.
Çok iyi bir fikir. Acaba sırf ikimiz yemeğe çıkmasak mı?
Evet. Bu kadarcık maçtan sonra infial yaşanıyor. Evet. İki,
Ne kadar çok dış dünyaya çıkarsak
iki kulüp başkanını localarında tekrar görüyoruz. Birbirlerine sert sert bakışları. Evet, tekrar mı kavgaya girişecekler diye. Civan forvette iki takımı birbirine düşürdü. Aman Allah'ım. İnanılmaz bir maç. Tarihi bir maç. İzliyoruz. Civan gollerine devam ediyor. Kardeşim, kaleci kaçmış kalesinden. Daha hakem maçı şimdi düdüğü çalıyor. Durr! Maç bitti. Maç bitti. Civan'ın takımı yirmi beş sıfır kazanıyor maçı. Evet.
Sarı kulüp yöneticisi hüzün yaşıyor. Siyah kulübün takım yöneticisi ise keyiften böyle yan gelmiş yatıyor. Evet, durum bu kadar boş. Ve golleri attığı topu kulüp başkanına hediye etmeye çalışıyor Civan. Forvet'te. Evet, iki teknik direktörün olunduğu kulüpte locadan izlem halindeler. Ve maçı bitiriyor hakem. Hayırlı uğurlu olsun. İyi akşamlar herkese.